7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir gaming PC montajı yapacağız bugün sizler için. Asus Z170A anakartımız var arkadaşlar. 1151 pin DDR4 arkadaşlar. Asus marka gaming board'umuz. Bunu kullanıyoruz sistemde. Bu anakartta kullanacağım işlemci i7 6700 arkadaşlar. Stok fan kullanacağız bu işlemcimizde. 3.4 GHz'miş arkadaşlar işlemcimiz. 1 TB sabit diskimiz var arkadaşlar. DDR4 16 GB 2133 MHz G-Skill marka RAM'imiz var. Kullanacağımız PC RAM standart DVD writer. FSP marka arkadaşlar güç kaynağı kullanıyoruz kasamızda. Kasada power yok değil mi Hasan abi?
Powersız. Yok.
Neydi kasa? Z3.
Zalman Z3 Plus.
Zalman Z3 Plus kasamız var arkadaşlar. Kasanın içerisinden güç kaynağı çıkmadığı için harici güç kaynağı kullanıyoruz. 600 Watt güç kaynağımız arkadaşlar. FSP marka. Gördüğünüz gibi. FSP genelde 80, doğru mu?
80 Plus. Aktif Plus.
FSP iyi bir marka abi aslında. Plus'mış arkadaşlar güç kaynağımız. FSP marka olan. Ekran kartımız Gigabyte GTX 1060 arkadaşlar. 6 GB 192 bit. Birazdan bunun da açılışını yapacağız arkadaşlar. Ben parçaları birleştirip hızlıca montaja geçiyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere.
Aynısından bir tane daha.
Arkadaşlar bu sistemden iki tane montaj yapacağız. Simsoft firmasına topluyoruz. Biliyor musunuz bilmiyorum. ODTÜ Teknokent'te bir teknoloji firması. Otobüs simülasyon cihazlarının yazılımlarını yapıyorlar. Ve birçok oyun yazılımı, oyun tasarlıyorlar. Daha doğrusu o şekilde söyleyeyim. Orada kullanacakları bir sistemler olacak bunlar. Bu bilgiyi de geçelim sizlere.
Power takmamı ister misin?
Olur. İşimi kolaylaştırır.
Acayip hızlı duruyor la Windows'u. Ya MSI harika bir şey ya. Şu notebook'ları falan acayip güzel ya. Hiç arıza gelmiyor la, biliyor musun? Hiç. Gaming notebook'ları var ya. Arkadaşlar anakart işlemci RAM montajımızı yaptık. Ekran kartını açalım hemen sizler için. Zaten açıkmış. Açıkmış derken jelatini yok arkadaşlar. Ekran kartının üzerinden harici bir kutu daha çıkıyor arkadaşlar. Ama içerisi boş. Herhangi bir şey yok. Driver CD'si ve kullanım kılavuzu gibi bir kağıt parçası var. Çevirici ya da harici güç kablosu çıkmıyor içerisinden. Bunu söyleyeyim sizlere. Sadece ekran kartı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gigabyte GTX 1060. Bir önceki videomuzda GTX 1060 MSI mi kullanmıştık Hasan abi?
Evet.
MSI kullanmıştık arkadaşlar. Onunla kıyaslamak gerekirse biraz daha uzun ama daha hafif gibi duruyor ekran kartı. Bunu söyleyeyim size. Aynı 8 pin güç girişine sahip. Aynı çıkışlara sahip. Biti de aynı tamamen. 6 GB ikisi de, onu da söyleyeyim sizlere. Tasarımları farklı arkadaşlar. Fan tasarımları. MSI'da fanlar biraz daha büyüktü. Bunlar daha küçük fanlar seçilmiş. Fanlar birbirine yakın duruyor. Daha farklı bir şey. O biraz daha genişti. Bu biraz daha dar arkadaşlar. Ve uzun tasarlanmış gibi duruyor. Gözüme çarpanlar bunlar. Bu da Gigabyte GTX 1060 6 GB ekran kartı. Arkadaşlar kasanın ortasında bu gördüğünüz plastik parça ekran kartını sarkmaması için tasarlanmış bir şey. Daha önce kullandınız mı bilmiyorum. Bunu da size göstereceğiz.
Montajı bitirdik. Gördüğünüz gibi ekran kartını tutmak için bir aparat vardı. Onu takamadım. Çünkü ekran kartına montajı yapılmıyor. Daha eski tip ekran kartları için tercih edilebilir arkadaşlar bu. Sistemimiz hazır. Z170A board'umuz, i7 6700 işlemcimiz, 16 GB DDR4 RAM'imiz, Gigabyte marka GTX 1060 6 GB 192 bit ekran kartımız hazır. Hemen testini yapıyoruz sizler için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem hazır. Herhangi bir problem yok. Kasayı dik bir vaziyette, dışını da göstermek istiyorum. Zalman'ın Z3 müydü Hasan abi?
Z3 Plus.
Z3 Plus arkadaşlar, güç kaynağı yok içerisinde. Biz daha sonradan FSP marka 600 Watt güç kaynağı montajı yaptık.
Öyle mi?
Gördüğünüz gibi. Bunda RGB var. Diğerinde de var mıydı?
Ekran kartı da mı?
He.
Bu Gigabyte'de var sadece.
RGB MSI'de yok muydu?
Yok, MSI'de.
Renk değiştirmiyor yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. BIOS'a da girdik. Sistem özellikleri doğru. Videoyu sonlandırıyorum. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.